Emekilim, e, belediye başkanı arkadaşlarımız, demokratik kitle özgürlükleri, <laughs> sanatçı arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bu <laughs> yumurda toplamamızın sebebi, malumunuz, 5.12. kara, akşam saat 4'e doğru bir yazıyla, festivalimizin uzun süre çalışmalarının yapıldığı, planlamasının yapıldığı bu süreçte, son 48 saat kara, festivalin bazı programlarıyla ilgili, ee, bazı yasakların gelmesi bizce e, bu festivalin e, dilik tamamının yasaklama var görülüyor. Bundan kaynaklı da bu yazışmalardan sonra Emek Demokrasi Kuvvetleri arkadaşlarımızla siyasi partiler, demokratik kit dün akşam bir toplantı yaptık. Yapmış olduğumuz toplantının e, toplantı sonucu bugün bir toplantısı kararı alındı. Ben de e, bu basın e, toplantısı kararını e, arkadaşlarımızın da onayıyla size okuyacağım arkadaşlar. 20. Muzur Kültür ve Doğa Festivali programı. Pandemi sebebiyle son iki yıldır gerçekleştirilemeyen ve bu yıl 20.si yapılacak olan Muzur Kültür ve Doğa Festivali programı madencilik Yamasına karşı doğayı tarana karşı yaşamı yasaklara karşı sanatı savunuyoruz çağrıyla geçtiğimiz günlerde kamuoyu ile paylaşılmıştı. 20'si yapılacak olan Muzdur Kültür ve Doğa Festivali programının içeriğine ilişkin bilgilendirmeyi ve Oruşan Tertip Komitesi'nin bilgilerini 30.06.2022 tarihinde Mülk İdara Amirliği'ne uğrar iletmiştik. 18 Temmuz tarihinde Valilik Makamınca Tertip Komitesi Başkanı'na gönderilen 3 yazıyla kısmi yasa kamarar olduğu tarafımıza bildirilmiştir. Yapılan bildirimde stadyumun tadilatta olduğu, pansiyonların eğitim öğretime hazır hale getirmesi için süre, süre onarımlar. Yoksulluğa, yozlaşmaya, asimilasyona, doğa katliamlarına karşı yürüyüş ile basın açıklamasının yasaklandı. Ve grup yorum ile grup isyan ateşinin konserlerine izin verilmeyeceği ifade edilmiştir. Bizler biliyoruz ki pansiyonlar, Milli Eğitim Bakanlığı'nca okul aile birlikleriyle beraber okul bütçelerine katkı sunan sunmaları açısından yaz tatili dönemde genel olarak ücretli şekilde halkın kullanımına açıktır. Ayrıca bugüne kadar pansiyonlar tur şirketlerine ve dışarıda ilimize gelen görevli memur ve turistlere açık iken neden dersimlere ve dersimin dostlarına kapatılmıştır? Öte yanda ilimize gelecek olan on binlerce insanın stadyumda müzik dinlemesinin engellendiği, Atatürk Mahallesi'ndeki minibüs esnafı ve diğer esnafın ekonomik olarak faydalanacağı, konser etkinliklerinin yasaklanması bu insanların cezalandırılması anlamına gelmektedir. Tarafımızca stadyumda şu an için bir tadilat bakım çalışması gözlemlenmemektedir. Yine müzik gruplarının müzik dinletileri 2911 sayılı toplantı gösteri yürüyüşü ve 5442 sayılı il lideresi kanunu kapsamında değerlendirerek yasaklandığı tarafımıza bildirildi. Adı geçen grup yoruma isyan ateşinin bundan önce birçok yerde konser verdikleri, çeşitli etkinliklerde dinleti sundukları bilinmektedir keyfi kararlarla müzik gruplarının halk sanatçılarının dinleyicisiyle buluşmasının engellenmesini kabul etmiyoruz. Yine planlanan yoksulluğa, yozlaşmaya, asimilasyona, doğa katliamlarına karşı festival yürüyüşü ise güzergaha bahane edilerek yasaklanmıştır. 8 Mart, Nevroz ve 1 Mayıs'a belirlenen güzergahta yürüyüş, yürüyüş yapılmış ve herhangi bir kamu güvenliği sorunu oluşmamıştır. Yürüyüşün engellenmesi, yozlaşmaya, madenciliğe, doğa katliamlarına karşı protesto hakkının engellenmesi demektir. <laughs> Yürüyüşümüzü planladığımız şekilde aynı günü ve aynı saate gerçekleştireceğiz. Belirtmek gerekir ki Munzur Kültür ve Doğa Festivali dersimlerin tarihine, kültürüne, inancına, diline ve doğasına sahip çıkma çabasının ürünü olarak ortaya çıkmıştır. Dönem dönem festivalimize dönük ortaya çıkan bu yasakçı zihniyetin yasaklamalarını kabul etmiyoruz. Geçmişten bugüne kadar doğanın dilinin kültürün, sanatın savunucusu olan bizler, festival program, programında yer alan etkinlikleri değiştirmeden, fiili ve meşru olarak programımızı uygulamaya devam edeceğiz. Müzik dinletileri, paneller, farklı sanat dallarında atölyeler, belgesel gösterimleri, sergiler, ekoloji buluşmaları ve ço çocuk atölyelerinin yer çocuk atölyelerine yer vereceğimiz 20. Muzur Kültür ve Doğa Festivali programımızda buluşmak üzere tüm Dersimlileri ve Dersim dostlarını ilimize davet ediyoruz. Madencilik yağmasına karşı doğayı, tarana karşı yaşamı, yasaklara karşı sanatı savunuyoruz. Muzdur Kültür ve Doğa Festivali Tepki Komitesi ve Emek Platformu adına. Teşekkür ediyorum arkadaşlar.